Evet, balon patlatmacı oynuyoruz. Bakalım ne olacak?
Bir,
Döndürüyoruz, döndürüyoruz, döndürüyoruz.
üç, dört,
Eylültoş da istiyor.
beş.
İçinden sürpriz hediyeler. Aa, patladı. Boş çıktı.
Ya. Şimdi
Tamam. Şimdi de Emir'de sıra.
Bir,
Dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz.
iki, üç, dört, beş.
Hadi bakalım. Ay. Eylül, kim vuracak? Çek onu, çek onu. Olmaz öyle. Çek onu, çek onu. Sen şu an görüyorsun.
Ama ilerle biraz.
İlerle.
Ah, patladı.
Patladı. Bakalım neler çıktı. Hediyelerimize bakalım. Emir'in hediyeleri, topi top ve sürpriz kutusu. Emir'in sürprizleri.
hayır.
Hadi, hadi bakalım. Patlat anneciğim. Çok eğlenceli.
Vur hadi. Vur.
Patlatamadım.
Vur.
Hadi. Ah! Olmadı.
Ben onu düzümsebilir mi?
Olmadı. Hadi bakalım Eylül. Aa, patlattı. Bakalım neler çıktı. Eylül ne çıktı sana? Hediye.
Sıra iki,
Çikolata. Sıra tekrar Yiğit'te. Bakalım Yiğit neler bulacak. Efendim anneciğim. Çikolatayı mı açayım sana? Eylül'ün çikolatası.
beş.
Oo!
Yine boş çıktı.
Yiğit Mahmut şansına yine boş mu çıktı? Ne olacak? Eylül sen ne yapıyorsun?
Beş.
Hadi bakalım. Vuramadı ki, vuramadı ki. Hadi, hadi. Abisi dolaştır onu bakalım neler yapacak. Hadi. Oley! Yine bir hediye. Bakalım ne çıktı?
Geldim ben.
Eylül ne çıktı abiye?
Voleybol.
Bonibon. Yine Yiğit'te sıra, bakalım ne olacak? Dönüyor, dönüyor, dönüyor.
İki,
Eylül sen ne yapıyorsun?
üç, dört,
Beş.
Beş. Hadi vur, birine vur. Hadi bakalım.
Ben
Yiğit'in galiba bugün hiç şansı yok.
bu ne?
Dolaştı.
Bir şey bu.
Yaşasın, patlattı. Bakalım neler çıktı. Ne çıktı oğlum?
Oyuncak kutusuyla çikolata.
Oley.
Ben de.
Eylül sen neler yapıyorsun? Bonibonları dökmüş yiyor.
Hadi.
Seni afacan seni.
Bir.
Bu oyunun en büyük şanslısı sensin galiba. Hadi bakalım. Hadi bakalım sıra Emir'de.
Bir,
Dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz.
Bakalım bu sefer şansına ne çıkacak?
Beş.
Yiğit Mahmut bekledi bekledi, iki tane hediye aldı. Sanki görüyorsun Emir Mustafa. Hadi vur. Vurmaya çalış.
Boş çıktı.
Oley! Ne çıktı? Boş.
Boş çıktı.
Bu seferlik şansına böyle.
Bunu vurmaya çalışıyordum. Bunu hep istiyordum.
Evet.
Bir de oley! Vurduk, hemen vurdu Eylül. Bakalım hediyesi neymiş?
Sürpriz kutu bir tane daha.
Sürpriz kutu. Eylültoş vurmaya çalışıyor.
Son balonu da sen patlat.
Yetişemiyor.
Ben yapayım mı?
Hadi bakalım abisi sen yap. Ay! Yiğit abi sen yardım et istersen. Hadi bakalım. Oley! Çok güzel bir oyundu. Her yer balon oldu. Çok eğlendik değil mi çocuklar?
Evet.
Evet.
Hediyelerinize bakalım mı?
Evet.
Herkese sürpriz kutu çıktı. Yine Eylül dayanamıyor. Ver ver.